I go la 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 la.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere arkadaşlar Medusa'dan bahsedeceğiz. Medusa kimdir, oynama şekli nasıldır veya nasıl olmalıdır? Bununla ilgili yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk olarak bir database'ine bakalım. Kritik atma olasılığı yüzde yirmi dört buçuk. Çok etkili bir kritik atma olasılığı arkadaşlar. Kritik hasar puanı da yüzde yüz doksan iki. Defans olarak biraz zayıf kalmış çünkü canlı saç telleri arkadaşlar Medusa'yı çok etkili bir defansif hero'su haline getiriyor. Medusa'yı daha çok ittifak savaşlarında boss'a konarken veya defansa konarken görüyoruz arkadaşlar. Saldırıdan çok defansta kullanılan bir hero ittifak savaşları için söylüyorum. Ama saldırı gücü de en az arkadaşlar defansı kadar iyi. Hatta bence saldırı gücü çok daha etkili. Şöyle baktığımda bütün özellikleri tek tek okumayacağım arkadaşlar. Ama kabataslak üzerine açtığı hiddetlerle beraber arkadaşlar saldırı gücünü arttırabiliyor. Rakibin zırhını kırarak hem zırhını azaltıyor ve bir yerden sonra kanama etkilerini efsane hale getirmiş oluyor arkadaşlar. Medusa'mızı deneyelim. Elimizde üç yıldız var arkadaşlar. Yani gelme oranı bile çok düşük hero'lardan bir tanesi. Elimizde üç yıldız var. üç yıldızını bir deneyelim arkadaşlar. Maestro'nun olduğu yerde. Sinerjine bakacak olsam arkadaşlar, Karnak'la beraber bir zırh kırması var. Aynı zamanda Black Bolt'la beraber arkadaşlar yüzde beş can kazanır vesaire vesaire var. Yanına bir de sinerji yapalım şöyle. En azından bir şeye benzesin. Şöyle bir bakalım. Medusa'nın arkadaşlar hem rakibin zırhını kırması hem zehir bağışıklığı olması çok etkili. Aynı zamanda hiddet açıp ve rakibe de kanamalar vermesi yine Medusa'yı oyunun etkili hero'larından biri haline getiriyor. Orta saldırıları rakibin arkadaşlar zırhını kırmaya başlıyor. Ve parçalanmış zırha çevirdiğinizde, yani altı tane küçük zırh kırığı olduğu zaman arkadaşlar bu sefer büyük zırh kırığıyla gerçekten çok efsane bir zırh kırma gerçekleştiriyor. Fiziksel direnci var Hulk'un. Buna rağmen Medusa ile girelim.
Şöyle zırh kırıkları arkadaşlar ve parçalanmış zırhı Hulk'un üzerine atıyoruz özel saldırı birimizle. Bu saatten sonra çok yüksek hasarlar verebiliriz ve gördüğünüz üzere arkadaşlar zırh kırığı yerine kritik darbeleri geldiğinde rakibe kanama etkileri veriyor ve çok yüksek etkiyle veriyor. Ta ki parçalanmış zırh rakibin üzerinde kalana kadar. Parçalanmış zırh varken arkadaşlar özel saldırı iki attığınızda inanılmaz kanama etkilerini rakibin üzerine verir. Gördüğünüz gibi inanılmaz güçlü bir hero, yani üç yıldızı bile çok yüksek hasarlara çıkabiliyor. Şöyle yolumuzu devam ettiğimizde hemen bir tuzak geldi. Medusa'nın arkadaşlar dokuz yüz otuz bir saldırı gücü var. Artı iki yüz beş daha bin yüz saldırı gücü etmiş oluyor ve rakibinde on yedi K sağlığı var. Özel saldırı ikisi arkadaşlar Medusa'nın on combo atıyor. Yani benim bildiğim kadarıyla sanıyorum en fazla combo yapan özel saldırı iki. Hatta özel saldırı birler içerisinde bile bu kadar yüksek yok. Ve çok çok etkili bir özel saldırı ikisi var. Rakibin zırhını parçaladıktan sonra arkadaşlar kullanabileceğiniz çok güzel bir skill. Ve robot olan hero'lara karşı arkadaşlar zırhları parçaladığınızda yüzde yüz yetenek isabeti düşürdüğü gibi güç kilidini de tamamen kilitliyor arkadaşlar. Komple güç kilidi veriyor rakiplerine. Şu şekilde zırhını da parçalıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar gelecek her darbe resmen rakibi kandan öldürüyor. Yani bunu arttırabilirsiniz. otuz taneye kadar, belki kırk taneye kadar. Medusa'yı arkadaşlar bir de kobay faremiz kış askerinde deneyelim. Hemen şu şekilde bir parçalanmış zırhını verelim rakibin üzerine.
Normal vuruşlarla arkadaşlar gelen kanama hasarı, yani kritik hasar arkadaşlar doğrudan kanamaya çevriliyor ve özel saldırı iki de arkadaşlar inanılmaz. Yani şu verdiği hasarın haddi hesabı hakikaten yok. Medusa arkadaşlar yani efsane bir saldırı hero'su. Keşke bize de bir beş yıldızı gelse de bir şeyler yapsak, biraz yükselsek. Yani birçok yerde kullansak. Şu verdiği sersem süresi bile efsane. Yani elinizde varsa arkadaşlar kopyasızken bile dört yıldızını beş elli, beş yıldızını beş altmış beşe kadar atın. Yani tabi saldırı için söylüyorum. Defansta kopyasızken bir işe yaramaz. Çünkü canlı saç telleri çalışmayacak. Şimdi özel saldırı iki atalım arkadaşlar ve efsane bir kanama bassın rakibin üzerine. Ağır saldırısını da verdiği hasar çok etkili arkadaşlar. Eğer özel saldırı üç atarsanız da doğrudan parçalanmış zırh verirsiniz rakibin üzerine. Gerçekten de enfes bir saldırı gücüne sahip arkadaşlar Medusa. Rakibin zırhı parçalandığında özel saldırı iki ile saldırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çok yüksek zırh kırıyor. Ve kritik oranı da efsane alıyor arkadaşlar.
Eğer toparlarsak arkadaşlar şunu söyleyebiliriz Medusa için. Rakibin zırhını parçaladıktan sonra özel saldırı iki ile saldırırsanız hem inanılmaz bir saldırı hasar verirsiniz hem de bolca rakibin üzerine kanama verirsiniz. Ve rakibin zırhı parçalanmışken de hafif ve orta saldırılar arkadaşlar saldırdığınızda ve kritik verdiğinizde rakibin üzerine yine kanama etkisi açabilirsiniz. Robot olan hero'ların arkadaşlar komple sistemini parçalıyor. Ve yetenek isabetini yüzde yüz düşürdüğü gibi güç barını da hiçbir şekilde dolduramıyor. Ne vursanız doldurur ne herhangi başka bir etkili arkadaşlar dolduramıyor. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir saldırı hero'su. Dediğim gibi bizde sadece üç yıldızı var. Hani dört yıldızı daha şu an elimizde yok. Nasip olursa eğer bir gün inşallah o da gelir arkadaşlar. Umarım bu Medusa videosu sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa arkadaşlar bizlerden desteğinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda videolarımızı beğenir ve paylaşırsanız tabii ki bu da bizi memnun eder. Bizim YouTube dışında bir de Instagram kanalımız var. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz. Instagram ismimiz YouTube ismimiz de aynı Magi T V M C O C. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.
I go la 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 la.